Merhabalar arkadaşlar. Sizden bir isteğim var arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda Mert var. Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda şöyle. Evet arkadaşlar, birisi öldü. Yeşil birisi. Sen gördün mü Mert?
Evet yani yok.
Tamam arkadaşlar, şimdi chat'e Vihere yazalım kim diye. Ki bize de cevap versinler. Kimse de bilmiyor kimin olduğunu. Ben de crewmate'im. Cre. Nice. Evet arkadaşlar. Aa, bir, bir tek ben oy vermemişim. Yok, bir de Dingus diye bir. Ben Doktor Buzi'ye vereceğim. Bak birisi bana niye oy veriyorsun mesela sen?
Sen impostersın.
Yo. Hayır be.
Vallahi.
Aga videodayız.
Ha tamam o zaman. Neredesin bu arada?
Şu an görev yapacak yer arıyorum.
Tamam ben görevimi yapacak yer buldum.
Tamam, şimdi ben görev yerime gidiyorum.
Bak birlikte dolaşalım bence. İkimiz de impostor değiliz çünkü. Ha?
Hı?
Birlikte dolaşalım.
Tamam. Neredesin?
Aa ben seni gördüm. Gel.
He.
Gel göreve gidelim.
Arkadaşlar kırmızı olanlar, kırmızı olan Mert. İsmini çok kötü bir şey koymuş terbiyesiz. Kendisini kınıyorum. Şimdi bu bizi arkadan öldürmesin lan diğeri. Ha gitmiş.
Kanka bak ben vente girebiliyorum.
Tamam. Kameraları izleyin.
Kahverengiden aşırı şüpheleniyorum şu an.
Niye?
Adam görevimi çaldı. Yani benim yaptığım görevi kendisi yapamayacağı için.
Vay hay.
Bilmiyorum, düşünüyorum.
Neyse ben şu...
Kanka oraya gidiyor.
Aa bak turuncu aga, turuncu. Öldürdü beni.
Aha psikopat. Bak ben onu gördüm bu arada vent nerede?
Ha Pupka herhalde.
Tutukla.
Yok dur. Ha yok o değil, pardon pardon. O beyaz. Dur turuncu kim var şu an?
He, Doktor Buzi herhalde. Aynen. Doktor Buzi.
Ve bastım.
Doktor Buzi aynen. Chat'e yaz bakayım.
Ha.
Orange Imposter mı?
Kevin De Bruyne. Var burada bir tane.
Hani?
Kevin De Bruyne. Deniz'e Pit Young. Hangi anlamda koydu acaba Pete Young'u? İki Zig Yazak, birle Henry. Aha.
Heh tamam, G G.
Fırlattık imposter'ı.
G G.
Fırlattı imposter'ı.
Bence Henry şey onun dışında. Diğeri. Bak.
Imposter'ı görebiliyor musun sen?
Yok hani takip edebiliyor mu ya adamları bak. Kahverengi hangisi mesela?
Hı?
Henry.
Köşesinde imposter mi yazıyor zaten. Fuka'dan aşırı şüpheleniyorum. Beni takip ediyor psikopat.
Ben Henry'den şüpheleniyorum. Aslında görev yapıyor gibi lan Henry.
Gitsin artık. Git artık. Oh be, monteledim şunu. Ben, ben bunu monteledim kanka.
Şu Henry güvenilir aga. Henry görev yapıyor tamam. Bakayım Zigzag. Tam Zigzag'a bakıyorum şimdi. Henry güvenilir.
Tamam. Bütün görevlerimi hallettim. Ben burada dolanacağım.
Aha. Zigzag'la Henry yan yana duruyor şu an. Zigzag bir şey yapacak kesin.
Ee,
Hmm.
bence Pupke Imposter.
Ben biraz Zigzag'dan şüpheleniyorum. Ama hiçbir şey yapmadı şu ana kadar. İzledim mi?
Ya şu diğer ruhları bize niye gösteriyorlar, ben onu anlamıyorum. Kafamı karıştırıyor hangisi imposter falan. Aa, Henry ölmüş. Tamam, Zigzag o zaman. Brown imposter. Brown diye biri yok ki oğlum.
Oy verdim ona.
Tamam. Şimdi bakıyoruz Pupka imposter.
Çok çok şüphesi, şüpheli ama hiç umurumda değil.
Harbi ikisi de çok şüpheli. Demin Zigzag'la Henry çok yan yana geziyordu.
Bir de ben çıkıyormuşum ama değilim. Enginar imposter.
Oha, o da kendine vermiş.
Imposter.
Bence bence de buydu ya. Bakalım o mu?
Evet, imposter.
Evet, imposter, tamam. Nice. Bir chat'e bakalım neler oluyor. Neyse ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Bir dahaki el başlayınca açarım. Evet arkadaşlar, şimdi el şimdi başlayacak. Evet. Şimdi başlıyor. Sakin olur musun Mert? Sakin.
Ben şu an imposter çıkmak istiyorum.
İnşallah ikimiz de imposter çıkarız. Crewmate ya.
Yemin et.
Yemin ederim sen.
Yemin ederim. Ama siyah imposter bence. Arkamdan dolanıyor psikopat.
Aga bence beraber dolaşak. İkimiz de öldürmesinler. Aha.
Biri ölmüş.
Turunculu. Henry mi lan o? Dur lan. Henry dem benim yanımdaydı. Ben mi öldürdüm? <laughs> Oha, kaç kişi öldürmüşler? Beş kişi.
Ne yaptı oğlum Bunlar teşkilat kurdular sanırım.
Harbi ha.
Ha, iki üç kişi çıkmış kanki. Beş kişi öldüremem.
He. Değil mi?
Lan gördüm adamı kill alırken.
Uy, çok kritik. Çok kritik.
Ben ona oy vermeseydim şu an ben yoktum.
Gel biz beraber dolanak aga.
Şimdi gel.
Gel, beyazım ben bak. Bir dakika lan, nasıl çıkıyorsun ha?
Siyonk gel.
Bu ne oğlum, karanlık ya.
Gidelim o zaman göreve. Sonuçta biz köle gibi aman bu. Bu.
Neredesin lan? Ha.
Dabbe siyahtan çok korkuyorum.
Ha.
Gel Dabbe. Lan biri ölmüş.
Hmm. Hmm. Bakalım kim çıkacak. Black Imposter. Ben siyah verdim. Heh.
Aga bana küfür ediyorsun şu an.
Ha tamam gitti. Şükür. Çok iyi, nice.
Lan nasıl impostor değil lan?
Aa.
Aga sen neden orada doğdun?
Ya oğlum nereye gideceğini bir karar ver ya. Neyse dur, görev yapak. Bu ne lan böyle? Bu ne böyle? He. Ne oldu lan?
Bak bize sana ne alaka?
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada beni öldürdü. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.